Yüce dağlar başında mı?
Çerkeş'te etkili olan kar yağışı nedeniyle Çankırı İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetleri Çerkeş Şefi Ercan Akyüz ve ekibi, kentte etkili olan kar nedeniyle doksan yedi köy yolunun kapandığını belirtti.
Da mı? Şu gönül
Çerkeş'e yağan yoğun kar sonucu ilçeye bağlı Çakmak, Afşar Çalcuören, Örenli, Akbaş, Hacılar, Dikenli, Saraycık ve Yeşilören köy yolları ulaşıma kapandı.
şu gönlümün
Bunun üzerine harekete geçen Çankırı İl Özel İdaresi Yol ve Ulaşım Hizmetleri Çerkeş Şefi Ercan Akyüz ve ekipleri, köy yollarında kar temizleme çalışması başlattı. Çerkeş'te ulaşıma kapanan üç yüz elli dört yüz kilometrelik yol, temizlenerek tekrar ulaşıma açıldı. Çankırı İl Özel İdaresi Çerkeş Şefi Ercan Akyüz, ilçemizin kuzey kesimlerine salı ve çarşamba günü yağan kardan dolayı kapanan grup köy yolları Çerkeş Özel İdare Şantiye Şefliğine bağlı ekiplerin hummalı çalışmaları sonucunda ulaşıma açıldı. Ayrıca belirtmek isterim ki köy yolunu kullananlar, meydana gelebilecek ani yağış ve buzlanmalara karşı dikkatli olmaları ve araçlarında zincir bulundurmalıdırlar, dedi ve sürücüleri uyardı.
Sada kana. Yüce dağlar başında mı? Zemherinin kışında mı? Yüce dağlar başında mı? Zemherinin kışında mı? Şu gönlümün bir umudu biri, gözlerimin yaşında mı?